Sen başlat. 1 2 3 kayıt.
Lan abi vallahi ben Polat Alemdar'ı çok seviyorum lan.
Vay ben de hastasıyım.
Lan oğlum müziği çalıyor ne bu lan?
Anam valla bu onun telefon yanımda kalmış ya.
Ya ben unuttuydum Kurtlar Vadisi'ni lan.
Gitme lan gitme lan gitme lan.
Vay be lan bir gidiyor nereye gidiyor lan?
Gitme lan hadi git sen nereye istiyorsan vay be.
Tamam.
Aman yiğit ya buraları iyi görünüyor.
Çek çek.
Benim silah çıktı mı arkada? Silahımı buna pa pa pa. Ya silahı uyuyamadım.
İsmail sen durdurma ya iyi.
Hadi bakalım. Ver bana telefonu. Şimdi sen geçeceksin buraya. Buraya geçeceksin sen şimdi. Ertuğrul koş. Çabuk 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 şuraya geç. Geç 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 geç.
Kalk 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 kalk. kalk.
Nereye?
Ertuğrul abimiz bu da. Büyük abidir bu.
Merhaba.
Sen biraz bir yere getir.
Boyunun ufak olduğuna bakma.
Ya bunu nereye atacaksın Süleyman?
Ertuğrul.
Çabuk.
Bir.
Tazi sen de yaklaşacaksın tamam mı?
İki.
Yaklaşacaksın şuraya.
Bir. iki, üç.
Ya valla Kurtlar Vadisi'ni izledi geliyor. Dağıtacak seni dağıtacak.
Kim gelir lan gelsin ya mekanın bura lan mel.
Vallahi dağıtacak yemin ediyorum.
Git gör lan çağırge gelsin ya.
Vallahi çağırın da dağıtır yemin ediyorum bak.
Yürü çağırge gelsin yürü çağırge. Tamam lan buradan devam edelim lan.
Devam et.
Tamam ne fark etmez. Hadi. Çek. Ertuğrul sen şey çekmiyor. Benim gelişimi çek ama öyle şey değil.
Gülme amına kodum sos sos.
Yani toparlayamadım. Varsa deyince bu
Bak be! Bak be! Şuraya mı basacaksın kırmızıya?
Lan çekiyor zaten.
Ya oğlum çekiyor zaten o.
Elleme.
Elleme.
Hı.
Elleme sen bir şeyi.
Belanız.
Dur burada.
Dur. Dur Ertuğrul git lan fazla.
Sen tut Süleyman abi. 3
Dur lan sayma dur. Hazırlandın mı Enik?
Üç. Set.
Lan bir sus lan Enik. 3, 2, 1. Neydi lan?
Set.
Hayır. Dur. <laughs> Kayıt demedim.
Set diyeceksin set.
3, 2, 1. Kayıt. Tamam. Sen telefonla bizi çekeceksin ya Enik.
Ya oğlum benim.
Çekiyorsun yele.
Sen neye bakıyorsun?
İsmail Kabak.
Telefon böyle yerde bakıyor.
Benim kısaltacağım.
Yeter. Yaptı geç telefon.
Öyle geleyim.
Hep bana selam veriyorum. Ertuğrul telefonu getir. Telefonu getir telefonu. Ver bana.
Ya bak ben bir konuşayım hemen. <laughs> Amına bak bak.
Ya oğlum.
Mekan, mekanını yıkmaya geldim dayı.
Lan.
Ben niye lan?
Ya olmaz lan böyle.
Abi sen sana başlatıyorsun.
Hadi. Geç. 3
Gel buraya gidiyor gel buraya.
Ya oğlum fazla gitme lan. E biraz buraya.
Geri damın arkasından gelecek herhalde.
3 2 1 kayıt.
Hakan dağıtacaksın seni dağıtacaksın.
Anan avradı ya.
Hop.
Müziği vermeyi unuttum ben.
Gel sen hocam.
Amına kodumun ya.
Eğlenceli kamera arkaları. <laughs> El salla.
Böyle may manyaklık yok böyle manyaklık. Dağıtacaksın ona ça ça ça. Zaten yere amına kodum kalkma.
Ya yeter ya. Ulan.
El salla.
Bir kere daha son bu.
Sonuncuyu çeken.
Şu kapa şunu kapatın Süleyman şunu kapatın.
Kapatma kapatma o güzel. YouTube'a paylaşacağım.
İyi iyi.
Ne abi vallahi billahi.
Kapatma lan sen.
Kaç 15 oldu mu lan bu deneme?
30 kere yok
Bir sana bana Ertuğrul. Sen şimdi oturun ya abisin yanında.
Aha telefon kafamda.
Daha bir
Yemin et.
He.
Komple mi gitmiş?
Şuradan müzik ya geliyordu onu ayarla sen. Ben kafam gidiveriyor.
Vallahi karnım açık daha değil ne? Sonra yap vereyim.
Nerede benim telefon? Tornavida olmadı mı olmaz o.
Bak bir karnım açıktı çekem de gideyim.
Televizyon!
Sırılıp durma çekem de gideyim vallahi karnım açıktı bak.
La ben sırıtmıyorum da şu müziği unuttum. Unutmaya değil mi?
Vallahi karnım açıktı.
Motosikletine gelsem nasıl olur? Öyle ön kaldır Bir motosiklet alalım abi.
Motosiklet. Ağlam oğlum işte RS 200 diyor.
Tamam dur.
Ya aman ben
Ben şu halde ya.
Ha. Dur. Şimdi
Bu sene dursun.
3 2 1 kayıt.
Benim onu olacağız diyoruz da valla takip edeyim dayı.
Yok abi vallahi yok.
Ya vallahi gömüyorum. Min telefon çalıyor.
Vallahi.
Daha vatsın bitsin lan ben izlemeye gidiyorum lan.
Vallahi bu telefon yanında unutsun gitme la. Gitme la izleme gitme la.
Lan bir koy ver lan bir gidelim gelelim lan.
Lan gitsin lan.
Koy ver lan koy ver lan.
Tamam.
Aman arkası bir daha gideyim. Aman arkası bak.
Sesinizi az çıkarıyorsunuz ya. Biraz bağırsanız.
Vallahi bağırıyor daha ne bağırıyor.
Sesim gitti.
Yani gitme lan gitmeyi bağırıyor. Bunu bir şey demiyorum ben.
Bizim telefon amına koymuş.
Süleyman dur şunu. Ertuğrul koşarak gelecek bana şimdi.
Hah.
Hoca bir yok sesime onu dursan kafana vururum.
Vallahi. Kalır yemin ediyorum.
Ya oğlum bu çekime başladı mı kamera değişmiyor mu öne arkaya? Telefonu da.
Hadi.
Baba bu Sesleri Muratlar.
Hadi.
Racon kesen dayı.
Muratlar.
Hakan'ı dağıtacaksın vala bunu dağıtacaksın.
Kurtlar Vadisi Muratlar.
Bir, iki, koşmaya başla.
Pilin düşüktü.
Lan vallahi geldi dağıtacak seni Kurtlar Vadisi'ni izledi.
Kim neredir lan? Kim gelir?
Süleyman abim dağıtacak yemin ediyorum dağıtacak.
Gelsin ya gelsin mekanım yerim belli lan gelsin ya gelsin ya gelsin gelsin.
Vallahi dağıtacak.
Kapat.
Oğlum koşun ya.
Arka kamerayla selfie de. Grubumuz denk. Bu grup olmadan olmaz.
Durumumuz ne?
Kameraman olmadı mı zaten hiç olmaz. Balcılar yem diyor kafada da. Yem satıyor bir yandan da.
Bizde Özbek ticaret.
Bir yerde Akpıra Bir yerde Akpıra bir yerde Balcılar değil.
Bir yerde de orucu olur. Gel.
Hadi.
Gençler valla bu sefer dağıtacağım hepsini.
İsmail'e bir.
İsmail.
Ben de Özkanlar yem.
Hadi Emoğlu.
Hadi.
Arkadan boru gözüküyor senin.
Bak İsmail gülme gülüm.
Ben gülmüyorum abi.
Bak gülme.
Hadi.
3, 2, 1.
Dur lan dur.
Memati hadi Memati.
Müziği unutmayalım şimdi biz müziği unuturuz kesin.
Hadi Memati.
Ama değilim ha. Polat Alemdar diye.
Bir.
Hadi kadın Yunus'un tarladan gel.
Sen şunu tut lan ama Allah tut.
Bir. iki, Üç.
Nerede lan o Hakan dağıtacağım öyle. Kameraman koş açık.
Kameraman birinci oldu de.
Böyle yemeği yemeden video çekiyor.
Vallahi ya.
Resmen ya.
İsmail Kaya.
TikTokçulara sesleniyorum. Böyle video bulamam.
Kaçın.
Yok böyle video ya. Kendimi feda ediyorum burada. Resmen yeri çekme zannediyorum. Bunları çek.
Dur. Üç. iki, Bir.
Çıkar. Dağıtacağım valla Hakan'ı ha. Hakan. Canını kesmeye geldi.
Kardeş hiçbir zaman hiç kimsenin mekanında racon kesemezsin. Yürü işine lan.
Ne diyorsun la? Ha ha.
Aa!
Tamam.
Hakan narları dikti.
Hakan alanı.
Raconun kralı.
Hoca otur bakayım şuraya hoca.
Lan bu da bağırmıyor arkadaş bağırsana.
Kapat.